Ticaret Borsası Başkanı Naki Özkubat, çiftçinin cebinde tarlasını yeniden ekebilecek parasının bulunmadığını belirterek acilen üreticilere ucuz tarımsal kredi sağlanması gerektiğini kaydetti.
Çiftçinin şu anda dönüm başı ekim maliyetleri üç kat artmıştır. Çiftçinin desteğe ihtiyacı vardır. Bu destek de e, çiftçiye verilen tarımsal kredilerin dönüm başına veyahut işte hangi ürüne veriliyorsa, ne kadar veriliyorsa bu kredi miktarlarının yükseltilmesi lazım. Yani on lira veriyorsa dönümüne destek kredisi, ucuz kredi ya da faizsiz kredi olsun bu bence. Bunun üç katına çıkartılması gerekiyor.
Tarlasını ekenlerin de atması gereken gübrenin çok azını ekebildiğini belirten Özkubat, bir çiftçi ya da üreticinin batmasının tek nedeninin finansını çevirememesi olduğunu vurguladı.
Aynı araziyi ekebilmek için şu anki maliyeti üç katına çıkmıştır. Bunu ya ekemeyecek ya da ekeyim dediği zaman borçlanacak. Bugün normal banka faizleriyle de borçlanırsa da o çiftçi zaten seneye ürünü bugün beş liradan konuşuyoruz buğday için. on lirada olsa gene sıkıntı, gene sıkıntı. O yüzden bir, acilen çiftçilerimizin ucuz tarımsal kredi e, miktarlarının artırılması lazım. on liradan otuz liraya en az üç katı artırılması lazım. Tarımsal krediler, ucuz krediler. Finansın sağlanması lazım çiftçi.
Ama destek değil, kredi ama.
Ya şimdi destek ayrı. Gene destekler de tabii rakamlara göre artırılacak ama şu anda çiftçinin ekebilecek cebinde parası yok. Çünkü buğdayını işte iki bin liradan, iki bin beş yüz liradan, üç bin liradan sattı. Şu anda tekrar sizin bahsettiğiniz gibi gübresini, mazotunu alıp da o tarlayı ekecek imkanı yok. Ya da gübresiz ekecek, bu sefer de verim alamayacak. Verim alamayacak. Çünkü birçok çiftçi ekmesi gereken gübrenin çok altına ekti. Çok altına ekti. O zaman bu işin sürdürülebilir olması için finans kaynağına ihtiyaç var. Bir çiftçinin veyahut da bir işletmenin batmasının ana kaynağı şudur. İşte hata yapar, yanlış yapar, bilmem ne yapar ayrı mesele. Finansını çeviremediği zaman o işi bırakır. Önemli olan finans.